Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız. Kupa kasmak için tek hesaplaşma oynayacağız. Tek hesaplaşmada Edgar'la oynayacağız. Çünkü karakterimiz çok hızlı. O yüzden şimdi oynayalım bakalım. Ama saklanacağız yani. Edgar'la saklanacaksınız. Ama rütbeniz 15'ten fazlaysa ilk önce biraz kutu toplamanız lazım. Kutu biraz toplayalım. Öyle iki tane falan toplamanız lazım en fazla. İki tane topladıktan sonra saklanmanız lazım. Ya da bir tane, iki tane de olur. Saklanın yani. Ölmedik görüyorsunuz. Ama biraz canı doldurmamız lazım. Kalan kişi 5 kişi kalmışız şu an. 4 oldu. Şimdi ultimiz çok yarıyor bana. Çok yarıyor çünkü hem uzağa atlayıp hemen öldürebiliyoruz insanları. Kalan savaşçı 3. 3 kişi kaldık. Şimdi biraz yaklaşması lazım. İnsanlar çıkabiliriz bence. 3 kişi kaldığımız için biraz yaklaşmasını bekliyoruz. Şimdi atlayabiliriz bence. Ya da biraz bekleyelim. Tam atlama sırası. Ve birinci olduk arkadaşlar. Böyle devam ede ede böyle kupa kasacağız. Aldık. Ama sakın unutmayın. Birkaç yük toplayıp hemen saklanmanız lazım. Ya da rütbeniz 15 falansa direkt saklanın. Ya da isterseniz biraz kutu kasabilirsiniz. Kutu dediğime bakmayın yani. Kutu toplayın. Biz topluyoruz çünkü bizim rütbemiz 15'ten fazla. Bu yüzden. Bir tane daha Edgar var. Leon. Leon'un sahtesi geliyor. Bunu fark ettim. Öldürdük. Dynamike. Ah. Çok iyi sıktı. Biraz biz kaçalım. Saklanalım biraz. Saklanamıyoruz. Gale var. Daha 6 kişiyiz ya.
Ona pimapen tamiri yapıyor musunuz?
Efendim baba?
Pimapen tamiri.
Yaptırırız ya buluruz.
Arkadaşlar hala saklanıyoruz.
Bir de bütün pencerelerin dışına o siyah renkli lastikler var ya. Onları yapıyorlar.
Yapılır.
Peki o lastikleri değiştirebiliyor musunuz?
Bakarız pençe götüreceğiz. Hepsini yapılır onlar.
Arkadaşlar hala saklanıyoruz.
Onlara fiyat verebilirsin değil mi?
Evet.
Şimdi çıkıyoruz. Onlar kapısından biraz bekleyelim. Gale ve Leon. Hayır. İkinci olduk. 8 aldık. İkinci olursanız 8 artı veriyor arkadaşlar. Ama birinci... Arkadaşlar böyle devam edeceğiz şimdi. Az önce birinci olduk zaten. Rütbeniz 15'ten fazlaysa veya 15'se 15'se hiç kutu toplamanıza gerek yok. Direkt saklanın. Ama 15'ten fazlaysa biraz kutu toplamanız iyi olur. 2 tane 3 tane falan. Sonra hemen saklanın. Oyun bitene kadar saklanacaksınız. 8 kişi kaldık ama arada dalın yani.
6 kişiyiz. Ama öldürmedik. Oradan geçmemeliydim. Kalan savaşçımız 4. Peki saklanıyor mu ya? Öldürdük, kalan savaşçı 2. Yani hesaplaşma. Kazandık yine. Şimdi tekrar devam edeceğiz. Burada tekrar diyoruz yine. Yani böyle 10 kupa ala ala gideceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi 3. tur oynuyoruz. 2 kez kazandık. Edgar'ın şöyle bir avantajı var arkadaşlar. İki kutuyu aynı anda alabiliyorsunuz. Yani vurduğumda iki kişiyi aynı anda alıyorsunuz. Şimdi göstereceğiz. Bakın. Bu arada Edgar'ın ultisi kendi kendine doluyor. Zaten şimdi ultimiz doldu. Şurada dörtlü var. Atlasak mı? Aa gelmişse. Aa öleceğiz. Kaçalım bence. Edgar'la saklanacaksınız arkadaşlar. Daha 7 kişi var. Öleceğiz mi? Ölmedik. Arkadaşlar El Primo da geliyor. <laughs> Alamadı bizi. Ama saklanın siz ya, bizim gibi yapmayın. Yenebileceğinizi düşündüğünüz karakterleri yakınınızdaysa hemen öldürün. Alın. Bu arada 3 kişi kalmışız. Son bir kişi daha ölerse çift hesaplaşmaya kalacağız. Hesaplaşma. İkinci de olabilirsin. Birinci de. İkinci veya birinci olmanız iyidir. Ama siz yine de birinci olmaya çalışın. Öldük. Ama ikinci olduk. İkinci olduk. 8 verdi. Çıkış diyelim mi? Peki. Arkadaşlar bundan sonrasını size bırakıyorum ben. Artık siz oynaya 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 kasarsınız. Arkadaşlar ama Edgar'la oynayın. Size bu tavsiyem her türlü. Ama rütbeniz 15 ise kutu hiç toplamanıza gerek yok. Ama 15'ten yüksekse toplayacaksınız. Burayı da keseriz. Tamam mı? Ha? Sizin için ben bir tur daha oynuyorum şu an. Ölmedik. Görüyorsunuz. Edgar hem hızlanıyor arada sırada. Şu an saklanıyoruz hala. Hızla Frank aldı. Arkadaşlar ultimiz doldu. Frank'e saldırabilir miyiz diye düşünüyorum ama. Bu arada 3 kişi kalmışız. Ultimiz de doldu. Arkadaşlar bu arada isterseniz Edgar yerine ya Rosa ya da El Primo ile oynayabilirsiniz. İkinci olduk. Bundan sonrasını size bırakıyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.